Skype bağlantımızla devam ediyoruz şimdi yayınımıza. Suat Umurhan bizlerle birlikte, az önce hem Fenerbahçe hem de Beşiktaş'ın gazete manşetlerini birlikte inceledik. Kendisiyle bu iki takımı konuşacağız. Hoş geldiniz yayınımıza, nasılsınız?
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz, sağ olun. Beşiktaş'la başlayıp Fenerbahçe ile devam edelim isterseniz. Şimdi en çok Cenk'in transfer iddiası konuşuluyor ama Ankaragücü'nün maçının yankılarını bir seninle de konuşmak istiyorum. Şimdi yeni transferleri izleme şansımız oldu. Yepyeni bir 11 ile karşılaştık aslında Beşiktaş cephesinde. Sen bu transferlerin formunu, Beşiktaş'ın yeni oyununu nasıl buldun?
Şenol Güneş'in gelmesiyle yeni bir dönem başlamıştı ama şampiyonluk potasından uzaklaşmak her şeyi de değiştirdi. Yeni takviyeler var. Eskilerden artık başta N'Koudou olmak üzere bileti tamamen kesilenler var. Şenol Güneş zaten yani önce oyunculara biraz şans verip onların bir nabzını yoklar. Ondan sonra da işe yaramayacağını, kendisini takıma adapte edemeyecek isimler olduğunu anladığında da onların biletini keser. Bundan da hiç gocunmaz. Bunu da söyledi zaten. N'Koudou bunlardan biri. <clears throat> Burada yeni transferler için biraz elbette ki zaman lazım. Çünkü savunmada Saiss'le başlayan bir düzen Saiss'in dışta kaldığı bir düzene dönüştü. Bundan sonraki bir 5 hafta bize aslında Şenol Güneş'in yeni sezon planlarını gösterecek. Hangi oyuncuların da kalıp kalmayacağını anlatacak. Çünkü Rosier'in de gitme ihtimali var. Yani saydığınız o 9 ismin 8 ismin yanına Cenk'in zorunlu olarak eklenme ihtimali var. Ama Beşiktaş'ın neredeyse bir tamamen tekrar bir değişime gideceği aşikar. Bence bu gördüğümüz değişim daha %25, %30'larda. Oyun konusunda net bir şey söyleyemeyiz ama Aboubakar'ın hücum ağırlığının olduğu, tabii Cenk'in gittiğini varsayarsak bir Beşiktaş yapısı bekliyoruz. Burada yeni sezonda Ghezzal'dan ne kadar faydalanacaklar? Bence kritik soru o. Bu sezon ve geçen sezonda performans açısından çok az kullanılan Ghezzal'ın yokluğunda onun yerine hatta yanına bir veya iki tane kreatif oyuncu mutlaka lazım. Çünkü N'Koudou sizi yarı yolda bırakıyor yıllardır.
Peki Cenk'le devam edelim istersen. Şimdi Chicago Fire iddiası birkaç gündür söyleniyor ve ücret konusunda da şimdi arada büyük bir fark olduğunu görüyoruz.
Evet.
Burada 550 bin euro garanti ücret alıyor. Orada 3 yılda tam 6 milyon alacak. Bu da oldukça yüksek bir rakam. Sence sıcak bakıyor mudur bu teklife?
Cenk'in durumu şöyle. Cenk Beşiktaş'ta 3 gol atarsa kontratı uzuyordu ama şöyle bir durum var. Cenk'e yeni sözleşme verecek diyor yönetim. Yani 18 milyon TL'ye çıkacaktı sözleşmesi. Beşiktaş yönetimi hem kontratı 2 yıl daha uzatalım hem de sözleşmeyi arttıralım ücret olarak diye düşünüyordu ve oyuncuya da bu yönde mesajlar gidiyordu ama bu Amerika'dan MLS'ten gelen teklif biraz da işleri bozdu. Cenk'in gerçekten yani Dönüşüne, performansına hayran kalmamak işten değil. İki kez çok büyük bir sakatlık yaşayıp hem de yaşınız artık 30'un üstündeyken bu geri dönüş tam bir profesyonellik örneği. ABD'den gelen teklif gerçekten çok büyük. 3 sezon toplamda bonuslarla 8-8,5 milyon dolara kadar çıkan bir ücret. Bunu kolay kolay ben Cenk'in de reddedebileceğini düşünmüyorum. Hem ABD olması hem yeni bir kendisi için sayfa olması ve Beşiktaş'ın tabii ki teklifinin buraya uzak kalması Cenk'in bu kararında önemli olacaktır. Zaman zaman oyuncular ailesinin de seçimine özellikle bu yaşta bu tarz ayrılık kararları verebilir. Burada biraz aile faktörü, ailecek geleceklerine nasıl yön verecekleri öne çıkacaktır bu transfer kararında.
Peki Mert Günok'la devam edelim. Şimdi milli takımda Stefan Kuntz'u yakından takip ediyor ve Ermenistan-Hırvatistan karşılaşmalarında kaleyi Mert Günok alacak gibi gözüküyor. Sen bu durumu nasıl değerlendirirsin? Şenol Güneş'in gelişiyle Mert'in yükselişi de oldukça iyi ilerledi.
Yani sakatlıklarını atlattıktan sonra Valerien Ismael'in hiç kullanmadığı, hiç yani neredeyse bakmadığı bir Mert Günok.
Evet.
Üstüne Şenol Güneş'in direkt gelir gelmez hemen hata tespitini, sorunu yapıp kaleciyi değiştirip oynatıp ve bugünlere gelmesine sebep olduğu bir Mert var. Daha önce de beraber çalışmışlıkları var. Çok iyi tanıyor. Şenol Güneş'in zaten kalecilere, yerli oyunculara bireysel mentalite katkısını da zaten yansıtamayız, yadsıyamayız. Burada da Mert'in dönüşü gerçekten harika oldu. Her iki milli maçta da muhtemelen kalede olacaktır. Çünkü hem Uğurcan hem Altay'ın takımlarında gösterdiği performanslar hem biraz bu sezon geride kaldı. Özellikle de birinci kaleci olarak Uğurcan Trabzon'un da oyunundan dolayı bir mental olarak düşüşte elbette ki. Ama burada Stefan Kuntz'un nasıl bir karar vereceğini göreceğiz ama Mert kesinlikle kadroda olacak.
Peki Fenerbahçe ile devam edeceğim. Şimdi süremizi de tam bitirmemek adına. Fenerbahçe için yoğun bir tempo yine tekrar başlıyor. Perşembe günü Sevilla ile karşı karşıya gelecek takım. Şimdi haftada birkaç karşılaşma oynayınca forma rekabeti de artacaktır. Sence bu rekabetin gelmesiyle her kulvarda Fenerbahçe'de bir yükseliş bekleyebilir miyiz?
Fenerbahçe bir düşüşten tekrar çıkışa doğru geçti. Ligin son haftalarında yaşanan kayıplar, Galatasaray mağlubiyetiyle başlayan bir böyle tökezleme ve takımdaki kötü enerji, kötü sinerji, kötü oyun herkesi bir acaba demişti ama şimdi tekrar lige dönüşle birlikte gelen üst üste galibiyet serisiyle Fenerbahçe kendini buldu. Biraz oynadıkça evet takım da kendine gelecektir. Yoğun bir kadro var, kalabalık bir kadro var ve bazı mevkilerde fazla oyuncu var. Rotasyonda bu isimlerde Oynadıkça düzelecektir. Bunlardan biri Emre Mor size kupada katkı verir. Arda daha çok şans bulur. Mert Hakan neredeyse yani artık net bir şekilde kadro dışı kalma yolunda gidiyor. Onun belki bir toparlanma desteği olabilir. Bunun gibi sayabilir.
Evet.
Serdar da keza öyle. Bu isimler Sevilla maçını ben bunun dışında tutarak konuşuyorum. Elbette ki fazla maç Fenerbahçe'nin işine gelecektir.
Peki Sevilla karşılaşmasını da bir öncesinde değerlendirelim istersen. Şimdi kendi liginde biraz şu anda kötü gidiyor işler Sevilla için ama tabii ki de lig farkını biliyoruz. Fenerbahçe karşısında da sence bu düşüş devam eder mi?
Atletico Madrid karşısında aldıkları yenilgi aslında tuzu biberi oldu işin. Çünkü Sampaoli ile beraber ki bu sezon ikinci teknik adam gerçekten kötü bir dönemin devamı oldu ve finali oldu neredeyse ki.
Hı hı. Evet. Ve yine gitme ihtimali de konuşuluyor Sampaoli'nin.
Aynen öyle ki yani harika bir teknik adamdır ama tutmayan enerji de tutmuyor. Bu Fenerbahçe'nin yani artısı da olabilir, eksisi de olabilir. Çünkü Sevilla tam bir Avrupa Ligi takımı. 6 kere kazandılar bu kupayı. Burada Fenerbahçe'nin rakip savunmayı ne kadar zorlayacağı önemli. Çünkü hücum hatları iyi ama savunmada bu sezon transfer edilen Marcao'nun da sakatlık nedeniyle bir türlü düzeni kuramaması ve genç iki isimle beraber yola devam edip o savunmadaki aksaklıkları her şeyin sorunu oldu aslında. Burada Sevilla karşısında deplasmanda alınabilecek bir beraberlik ki burada Valencia belki sonradan Arda gibi biraz hızlı, biraz adam eksiltebilen oyuncu tipi orada faydalı olabilir. Alınacak bir beraberlik zaten Fenerbahçe'nin turu geçmesi demektir bana sorarsanız. Ama Sevilla'nın hücum hattını es geçmeyelim. Sevilla'nın Avrupa'da farklı bir kafaya geldiğini de hiç unutmayalım.
Evet. Peki son olarak Sabah gazetesinde yine Enner Valencia ile ilgili bir haber var. Bunu da değerlendirelim birlikte. 2 yıllık sözleşmeyi kabul ettiği söyleniyor haberde ve bir şart var, maaşı indirmesi. Şimdi Kayserispor maçının ardından da zaten biraz olumlu sinyaller vermişti. Kalacak gibi de duruyor. Sen nasıl değerlendiriyorsun?
Şimdi maaşı ne kadar olur, indirmesinden kasıt ne? Elbette ki bunu zamanla öğreneceğiz. Valencia ortaya koyduğu performansla deneyimli golcü sınıfını artık herkese göstermiş durumda. Maç içinde enerjisini boşa harcamayan, bazen maçtan kopuk gibi gördüğünüz, maçı unuttu, nerede bu adam diye düşündüğünüz anlarda oyunu çok iyi koklayan ve hemen istediği yere hareket edip kendisini unutturan bir isim haline geldi. Bu Valencia'dan Fenerbahçe elbette ki faydalanır ama yeni sezon planlarında nasıl olur, kontratın detayları, maliyet, oyuncu profili eşleşmesi ne kadar olur onu bize zaman gösterecek.
Peki çok teşekkür ediyorum. Sana iyi günler diliyoruz.
Ben